Sizinle beraber Car Parking'de taksici serisine başlıyor. Ama bu sefer tropik adalar. Ha, daha bir de dur. Şey bakacağım. Dur. Evet. Sessiz olsun ya. Lan azıcık açayım. Oh. İyi. Hadi de vites alalım. Direksiyonu da getirek. Hadi her şeyi al. İşte öyle. Kılıfı görüyor musunuz? Nasıl değil? Şu iyi. Şimdi ilk önce bir taksicilik yapmak için araştıralım. Trafikler zaten. Bir de direksiyon kullanmak da sıkıntı. Telefon biraz yavaş gibi sanki. Aman duralım, otomatiğe alalım biz bunu da. Ha bir de direksiyon kullanmak da sıkıntı o yüzden. Gene her şeyi açtık zaten. Dur. Oğlum insene. Kardeşim ot. Onunuz. Tövbe. Bu da sıkıntı. Şimdi virajda patlarım ben. Bir de manyak gibi lastik yakıyorum durduk yere. Arkadaşlar bu arada araba değiştirebilirim yani, haberiniz olsun. Benim sevdiğim bir tane Mercedes var. Onu alabilirim, o daha bir düzgün. Yerinde duramıyor. Biz bunu Demet Akbağ mıydı? Yani yerinde duramıyor. Yani Demet Akbağ. Yani aman boşver. İşte yerinde dur şarkısı var ya, onu ekleyelim. Bu yerinde duramıyor. Aman ne alaka ki? Yani 500'den 300, 500'den 500 metre kilometre sıçtık ağzına. Bozuluyor.
Benim 5 tane taksicilik yaparım. Taksiciliğin ilk bölümü bu badinaj çekip duruyor. Bu da çekmesi normal de diğerlerinde çekmesi pek normal de değil. Evet. Kral kaleyi ziyaret etmeye gelmişsin ama. Burada da yürü la oğlum. Tıt tıt. Hadi bay bay. Bu da kazandırmıyor ki oğlum. Bu aslında basıklığı ben gözlerimi kapamıyorum. Zaten ben de kapamıyorum yani. Bazen aklıma geliyor o zaman kapağıyorum. Çok güzel. Oğlum bir dakika sürede ben zaten giderim. Adamlar bana 4 dakikada 10 kilometre git diyor. Gidiyor mu? Evet. Niye altında Mersa vardı? Bu da yerinde duramıyor. Bu birinci siparişimiz. İyi yine badinaj çekilerek geçiyor. Hele siz benim bir süper görün. Abo. Bak bu an badinaj çekiyor. Bir de drift atıyor. Neyse buldukları. Drift arabası da değil yani. Abi senin ben saçını saça boyamın. Sana böyle. Sana mı? Yok lan sana mı saç tipi böyle bu. Kral arabanın ağzına sıçtı. Bizim niye sürekli arıyordu? Sak ya ben şaka yapmıyorum. Gidin bir ATV'ye binin. Taksi ne alaka lan? Ben niye aday seçtim işte? Ben de kim? Bendeki ne? Zaten güncellemeyi daha dün yaptım. Çok geç kalıyorum ya. Ceketimiz de olmuyor. Sinyal de veremiyorum. Verdim. Ha, uymaya çalışıyorum. Bazen unutuyorum. Bazen de vermeye çalışıyorum. Nasıl? Yani hem gaz ver hem frene bas. Öyle falan oluyor. O yüzden veremiyorum. Bu ne lan? Neyse. Zaten arabayı da yıkadık. Eksi 2000. Pek böyle değil. Yani beni övmeye çalışmıyor. Tamam, ikinci siparişimiz. 600. Dediğim gibi hiç kazandırmıyor. Ha zevke mi? Hadi yürü yürü.
Hele Mercedes benim egzoz patlatıyor. Nasıl yaptıysa bilmiyorum. Mesela 20 ile gidiyorum, gaz veriyorum, egzoz patlatıyor. Vites atıyorum, gaz veriyor. Ondan sonra yine patlatıyor. Ha bu arada onu da otomatikte kullanacağım. O zaten otomatik araba. Onda vites 7 var. Aman aman oğlum ben ne bileyim. Bir de GPS ekleseler. Lütfen sola dönün. Bu için böyle ya. Video başladı ben de. Başlamış 6 dakika olmuş. Dön dön. Mobiletler. Mobilet. Bunlar belki şeyin geleceği anlamlı olabilir. Carparkinglere ne oğlum? Carparkinglere mobiletler gelecek. Çünkü carparkingli. Aa, konuşamıyorum. Neyse konuşmayacağım. Salon çok şirin, neredeyse uyuyacağım. Salon. Bak şurada mutfak. Badinaj çekiliyor. Bakın onun drift arabası yani. Lan lan lan. Ah, aha sıçtık abi. Bu dördüncü olacak. Oğlum araba bağırdığında sesini duyuyorsunuzdur inşallah. Şimdi evde bağıramam ben o kadar. Bir. Sen ne? Oğlum what the? Adam sol kapıyı açıp sağa geçip sağdan bindi ve sola geçti. Garip. Lan lan lan. Oğlum badinaj çektim, direksiyon çevirdim ve bir şey olmuyor. Ya badinaj diyorum, lastik yaptım. Frene de basmak istiyorum. Araba durması gerek. Viraj alacağım. Vites 7'de gidecek. Dur dur. Bunda 6 var diyor. Bir de bazen oyunda fren kilitleniyor. Siz de gaz verirseniz arabanın devirini gösterir, değişik oluyor. Gördüğünüz kırmızı değil. Hani hız göstergesi var ya. Bu yüzden viraj alacak. Bismillah. Dördüncüyü de yapayım. Lan burada ne virajıymış ana. Oğlum bir dur bir dur, aman aman. Dur mutsuz değilim. Bir de arkadaşlar taksicilik için hangi arabayı almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Eğer bu seriyi beğenirseniz bu videoya tam her videoya öyle çok gelmiyordu hatırlıyorsam. 3 like yeter ya.
Benim için önemli olan abone. Like değil. İzlenme evet. Niye? Çünkü izlenemezsem tanınmam. Tanınamazsam abone kazanamam. Bendeki mantık. Ve son 5. Tam zamanında saygı duyuyorum. Oğlum bizim el freni çekik, bu araba niye hemen duruyor? Bak. Jantlara bak. Hay ben kuracağım ya. Bir de sinyal veremiyorum. Şimdi şu traktör bayağı spor. Sinyal de beyaz olduğu için, bir de içi kapalı olduğu için ama az çok hissediyor. Aman aman. Ya drift at anasını. Aha. Aha hadi hadi. Aha 16 yap. Aman kirlettik arabayı. Bir de bölüm sonu bir arabayı yıkattırayım. Diğer videoya en son baktığımda 7 like gelmişti. Bu serinin devamı için 10 like istedim. 10 like gelmeden ben attım. İzlenmedi. Ama videonun ilk hali tavana çık lan, yanıma ne geliyorsun? Tövbe estağfurullah. Oğlum what the 3 tane temizlikçi niye koyuyorsunuz? Biz araba yıkatma firması mı olmak istiyorsunuz? Ben tanrım ikisi iyi bana. Çinço'nun kulübesi değil. Kral niye buradan araba geçiyor? Yürüyerek gitsen ölmem bir kilometreyi de yani. Biz okuldan eve yürürken ne oluyor? Bir kilometre geliyor. Yani yürüsen ölmem. Ben de sana söylemesin. 1000 liran da cebinde kalır. Bir de kaç lira gelecekse. Bir de bonus veriyorlar. Yani kazandırmıyor. Bir de videonun sonunda size çok öyle söylesin. Şimdi ben 6 tane mi yaptım? Neyse bir şey olmaz. Video kaç dakika? Olmuş. O zaman aman diyeyim, sen de egzoz atmaya başla. Ben onu drift arabası diyeyim o zaman artık. Yani siz de istiyorsanız size de veririm. Ama para karşılığında. Yani bu arabaya kaç vereyim diyorsanız ben bir şöyle 100 düşündüm. Şimdi jant var. Bunun bir boyaması. Aa dur konuşma.
Ya 800 diyor, 400 diyor. Ne oraya 15 saniye oldu. Oğlum sen bizi nerelerden getirdin? Bravo abi, drift açıyor arabam. Hadi. Aha sağdan gitti. Ama sağdan. Amma da virajlı ha. Eee biliyorum. Adamlar bana 4 dakikada kadar 10 kilometre gitti. Ama ben yolu kısa. Ha şöyle bak. Haydi bismillah. Aha daha yakın. Ben de vitesi boşa alayım. Hadi. Bakın şuna. Bu arada bu da otomatik vites. 7'de gösteriyor şu an. Hadi. Hadi. Fren de çek. Ben neyse sonuna atacağım. Oğlum, şimdi bir dakikada bana 10 kilometre gittirmişsin bildiğin ya. Dur la siparişine şimdi istemiyorum. Git şehir 2'ye kadar diyor. Çık lan. Evet arkadaşlar, Tofaş son hali böyle. Bu videoya 3 like gelmesini istiyorum. Eğer bunu severseniz de serisini de çekerim. Tırcılık serileri de severseniz. Ben de neden bahsettim derseniz bunlar daha iyi arkadaşlar. Bunları satın alıp hem sürüyorsunuz hem para kazanıyorsunuz. Ben zaten tırcılık serüvenini de almıştım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.